İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda mevcut bütün videolara kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Videolarımı izlemek suretiyle İngilizceyi en baştan, yani sıfırdan alıp ilerilere kadar taşıyabilirsiniz. Bundan önceki videolarımda, yani 25, 26, 27 ve 28 numaralı videolarımda Present Continuous Tense ile ilgili çalışmalar yapmıştık. Yani şimdiki zaman. Şimdiki zaman neydi? Şu anda yapmakta olduğumuz eylemleri anlatıyorduk. Şu an video izliyoruz, şu an kitap okuyoruz, şu an televizyon izliyoruz. Present Continuous Tense'de şu anda devam etmekte olan, şu anda yapmakta olduğumuz eylemleri anlatıyorduk. Bir çizelgemiz vardı, zaman çizelgemiz, bakınız şöyle. Bu zaman çizelgesinde böyle birle işaret etmiş olduğum zaman dilimi şu anki zaman dilimi. Şu an saat kaçsa o anı söz ediyoruz. İşte şu anda yapmakta olduğumuz eylemler. Bakınız burası zaman sonsuzdan başlayıp böyle sonsuza doğru gidiyor. Burası geçmişi, geçmişte yapmış olduğumuz eylemler. Bu da gelecekte yapmayı planladığımız, düşündüğümüz eylemler ve gelecekle ilgili tahminlerimiz. Bakın hiç ne geçmişi var ne geleceği var. Şu an. Şu anda ikinci bir zaman daha var. O da bizim alışkanlıklarımızı, her gün yapılan eylemlerimizi, genel durumları, genel olayları anlatmış olduğumuz eylemleri yapmak için kullanıyoruz. Yani işte her gün yapmış olduğumuz eylemler, sabah her gün saat kaçta işe gidiyoruz, hafta sonları ne yapıyoruz? Yani o bizim şu anda yaptığımız eylemler değil, genel eylemler, alışkanlıklarımız. Yine o da bu zaman dilimi içerisinde kabul edilir. Buna da Simple Present Tense denir. Yani geniş zaman denir. Simple Present Tense'e biz aslında bakınız 31, 32, 33, 34, 35 ve 36 numaralı videolarımda giriş yapmıştık. Ancak o videolarda Simple Present Tense'i have, want, like gibi daha birkaç tane daha fiilimiz vardı. Onlar üzerinden anlatmaya çalışmıştım. Teknik yapısından söz etmiştim. İşte Simple Present'ın teknik yapısını şimdi birazcık daha diğer fiillere kaydırmaya başlıyoruz. Hepsinde de aynı mantık var. Simple Present Tense'in tekniği neyse, have'de gördüğümüz want fiiliyle like fiiliyle görmüş olduğumuz yapısı neyse onu aynı şekilde diğer fiillere de uygulayacağız. Bu videomda bu defa go fiili üzerine duralım. Go fiili de gitmek fiili, İngilizcenin tabii en önemli fiillerinden bir tanesi, Türkçemizde olduğu gibi. Şimdi gitmek derken bakınız go fiilini eylemlerde nasıl kullanıyoruz? Örneğin eve gitmek derken go home diyoruz bakın. Go home. Bunları birer kalıp olarak öğrenelim. Dilimize böyle alsın. Go home, go home, eve gitmek. Go home, eve gitmek. Ya da go to work, go to work. Bu işe gitmek. Work iş, go to work işe gitmek. Bakın burada to kullanılıyor. Ama bunu böyle öğrenelim. Go to work, go to work. Ya da okula gitmek. Go to school, go to school. Okula gitmek.
Go abroad. Go abroad. Yurt dışına gitmek. Go abroad. Go abroad. Yani yurt dışına gitmek istiyorum. Gezmek istiyorum. Go abroad. Go to bed. Go to bed. Yatmak, yatağa gitmek. İşte saat akşam 11'de yatarım. O şimdiden yattı falan gibi cümleleri hep go to bed fiiliyle kullanıyoruz. Go to bed. Ya da bir şehre gitmek, yerleşim yerine gitmek dersek o zaman go to İstanbul örneğin. Go to Ankara, go to Antalya, go to London. Yani ülkede bahsedebilirsiniz. Go to Germany. Almanya'ya gitmek. Go to the cinema. Bakın, sinemaya gitmek. Bu the'lı kullanılıyor. Bir yere gitmek derken go to the park, go to the train station, go to the bus station gibi yapılarda hepsinde go to the theater. Bu sefer the'lı kullanıyoruz. Tatile gitmek derken go on holiday. Tatile gitmek. Go on holiday. Go on holiday. Bir geziye gitmekten söz ediyorsanız go on a trip. Bir geziye gitmek. Go on a trip. Trip gezi demek. Go on a trip. Pikniğe gitmek demek istiyorsanız go on a picnic. Bakınız böyle kullanılır. Go on a picnic. Ya da go for a picnic de diyebilirsiniz. İsterseniz go on a picnic deyin, isterseniz go for a picnic deyin. Yürüyüşe gitmek, yani yürüyüşe gitmek istiyorum, biraz yürüyüşe gitmek istiyorum derken, yani yürüyüş yapmak. O zaman ne diyorsunuz? Go for a walk. Go for a walk. Go for a walk. Ya da yüzmeye gitmek. Bakınız bu sefer de spor aktiviteleri var. Boş zaman aktiviteleri. Boş zaman aktivitelerinde de böyle yanına ing'li fiil koyacağız şimdi. Swim fiili, yüzmek fiili. Onu ing'li yapacağız. Go swimming. Bakınız. Go swimming. Go swimming. Go jogging. Go jogging. Bu da tempolu yürüyüşe gitmek. Hani sabahları yürüyüşe gidiliyor, kalkılıyor. Bir sabah bir saat falan böyle hem koşuluyor hem yürünüyor. Go jogging. Go hiking. Bakın go hiking. Bu da dağ yürüyüşüne gitmek. Birazcık daha böyle profesyonelce bir eylem. Go hiking. Go trekking. Go trekking. Bu da böyle kırda doğa yürüyüşü. Yani sırt çantalarını falan alıp da kırda doğa yürüyüşüne gitmek. Go trekking. Go fishing. Bakınız balığa gitmek. Yani balık tutmaya gitmek. Balığa gidiyorum. Go fishing. Yani en önemlisi go shopping. Go shopping. Alışverişe gitmek. Şimdi go fiili bu şekilde kullanılıyor. Bunları böyle tek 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 öğrenmemiz lazım. Hangisini kullanmak istiyorsak, en çok kullanmak yaptığınız, kullandığınız fiilleri bu şekilde toparlamaya çalışalım. Bir kez daha okuyalım bakın baştan teker teker. Siz de içinizden okuyun siz de. Go to work. Go to work. Go to school. Go to school. Go abroad. Go abroad.
Go to bed. Go to bed. Go to Istanbul. Go to Istanbul. Go to the cinema. Go to the cinema. Go on holiday. Go on holiday. Go on a trip. Go on a trip. Go on a picnic. Go on a picnic. Go for a picnic. Go for a picnic. Go for a walk. Go for a walk. Go swimming. Go swimming. Go jogging. Go jogging. Go hiking. Go hiking. Go trekking. Go trekking. Go fishing. Go fishing. Go shopping. Go shopping. Bunlar go fiiliyle ilgili yapılar. Şimdi go fiiliyle ilgili yapılardan söz ederken İngilizce'deki yine önemli bir yapıya girelim. Biz go fiiline bu eylemlerimizi yapıyoruz ama ne kadar sıklıkla yapıyoruz bunları? Şimdi ne kadar sıklıkla yaptığımızı anlatmaya çalışalım. Hani ben yürüyüşe giderim. Çok havada kalır ama ne kadar sıklıkla gidiyorsunuz? Yani ne zaman gidiyorsunuz yürüyüşe ya da ne kadar sıklıkla gidiyorsunuz? O zaman cümlemiz daha açıklayıcı olur. Şimdi ne kadar sıklıkla demek istiyorsanız how often ifadesini kullanacaksınız. Soru kalıbını. Often sıklıkla demek. How often ne kadar sıklıkla anlamına gelir. How often ne kadar sıklıkla. How often. Şimdi soruyu şöyle soralım. How often do you go shopping? Bakınız. Simple present zaten. Do you diye sormuyor muyuz? Fiil de koyduk zaten. Do you go? Aynı want fiilinde do you want diyorduk. Like fiilinde do you like diyorduk sorularda. Bunda da do you go. Teknik yapısı aynı. Fiilimiz neydi? Go shopping. Bakınız. How often do you go shopping? Ne kadar sıklıkla alışverişe gidersin? Şimdi I go shopping fiili yapıyoruz yine bakınız. I want gibi, I like gibi. I go shopping, alışverişe giderim. Şimdi sıklığını ortaya koyalım. Şimdi buraya şu nokta noktayla işaretlemiş olduğum yere bu sefer ne kadar sıklıkla yaptığımızı söyleyelim. Diyebilirsiniz ki bakınız every'yi kullanırsınız, her anlamına gelir. Every morning diyebilirsiniz. Her sabah diyebilirsiniz. Bakınız yanına every'nin yanına bir zaman dilimi koyun. Every, every morning. Every day. Bakınız every day, her gün. Every week, her hafta. Every summer, her yaz. İşte I go shopping every morning. I go shopping every day. I go shopping every week. Cümle oldu. Bakın bunlar hep cümle sonunda kullanacaksınız. Bunlar önce eyleminizi anlatacaksınız ve ne sıklıkla ne zaman yaptığınızı da bunu sonunda cümlenin sonunda kullanacaksınız. Yani bu zaman kavramları İngilizce'de hep böyle en sonda kullanılır. I go shopping every morning. Bu kadar.
Ya da şöyle yapabilirsiniz. Once dersiniz. Once bir kez anlamına gelir. Once bir kez. Arkasından şöyle dersiniz. Bakınız, once a day. Once a day. Günde bir kez demektir bu. Once a day. Şunu değiştirin. O once a week yapın. Once a week derseniz haftada bir kez olur. Ay derseniz, month dersiniz. Once a month ayda bir kez olur. Once a day. Veyahut da iki kez demek istiyorsanız once yerine twice kullanacaksınız. Twice. Once'ı kaldırın, twice deyin. Bu da iki kez. Yine aynı şekilde twice a week. Haftada iki kez. Twice a day. Günde iki kez. Mümkün. Dolayısıyla twice a day, twice a week, twice a month. Yılda iki kez demek istiyorsanız twice a year. O da mümkün. Yılda iki kez olur. Üç kez demek istiyorsanız three times. Bakın burada değişiyor. Once bir kez, twice iki kez, three times üç kez. Burada değişiyor. O zaman three times a month. Bakın ayda üç kez oldu şimdi. Burada once gitti, twice gitti. Onun yerine three times koyduk. Three times a month. Three times a month. Ayda üç kez. İstersen a day değil, three times a day değil. O da mümkün. Günde üç kez. Three times a week. Haftada üç kez olur. Bundan sonra artık dört kez, beş kez, altı kez demek istiyorsanız işiniz çok kolay. Şunu değiştirin sadece. Three'yi değiştirin. 4, 5, 6, 7 diye rakam koyun. Times deyin. Dolayısıyla o kadar kez, o kadar defa anlamına gelir. Five times, 5 defa. Five times, 5 kez. A month, ayda 5 kez. Four times a month, ayda 4 kez. Ya da bakınız, every 2 days. Every 2 days. Şimdi every'den yararlanarak bakın şurada every day diyorduk. Şimdi every'den sonra bir rakam koyarsınız. Yani bu her gün anlamına gelir. Ama 2 günde bir demek istiyorsanız, 3 günde bir demek istiyorsanız, 4 günde bir demek istiyorsanız every'den sonra 2, 3, 4 rakamlarını koyun. Bakınız, every 2 days. Her 2 günde bir anlamına gelir bu. Days olduğu için çoğul tabi olacak. 3 days'eniz every 3 days, her 3 günde bir. Every 4 days, her 4 günde bir anlamına gelir. Dolayısıyla bunlar işte simple present'ta bir eylemi ne kadar sıklıkla yaptığımızı gösteren ifadeler. Bunlarla da cümlelerimiz daha netleşiyor.
Bunun dışında da şunu söyleyebilirsiniz. When biliyorsunuz ne zaman anlamına geliyordu. Yukarıdaki how often do you go shopping, ne kadar sıklıkla gidersin alışverişe sorusunu ne zaman alışverişe gidersin şeklinde de sorabilirsiniz. When dersiniz how often yerine when deyin. When do you go shopping olur o zaman. O zaman yine aynı şekilde I go shopping, bu sefer ne zaman gittiğinizi söylersiniz. Yani ne kadar sıklıkla değil de dersiniz ki at the weekend. Bu hafta sonu demek. Hafta sonunda anlamına gelir. At the weekend ya da at weekends. Hafta sonlarında anlamına gelir. Ya da on weekdays. Hafta içi günlerde demektir bu. On weekdays. Hafta içi günlerde. Hafta içi günlerde demek istiyorsanız on weekdays kullanmamız lazım. Ya da bakınız. On Monday. Pazartesi günü. Pazartesi günü alışverişe giderim ben. Pazartesi günleri de diyebilirsiniz. S'de çoğul da yapabilirsiniz bir S harfiyle beraber. On Mondays. Bu da mümkün. On Mondays. Pazartesi günü ya da pazartesi günleri. Sabahleyin giderim alışverişe demek istiyorsunuz. Bakın bunun arkasına ekleyeceklerimiz bunlar. İstediğiniz gibi eklersiniz. In the morning. Sabahleyin. In the mornings. Sabahları da diyebilirsiniz. Bir S harfiyle çoğul da yaparsınız. In the morning. Sabahleyin gidiyorum ben alışverişe. Ya da in the afternoon. Öğleden sonra gidiyorum. I go shopping in the afternoon. Öğleden sonra. In the afternoon. In the evening. Valla ben akşamları gidiyorum. Akşamlar saat açık bizim orada marketler. 10'a kadar. Akşam gidiyorum alışverişe. In the evening. I go shopping in the evening. Mümkün. At night. Bu gece, geceleyin demek. Hani geceleyin alışverişe gidilmez ama hani gece saat 10'da yatarım, 11'de, 12'de yatarım derken kullanırsınız. Bunlar da cümlenin sonunda böyle eylemi anlattıktan sonra cümlenin sonunda kullanacağımız zaman kavramları. Dolayısıyla bunlar Simple Present Tense'in de zaman ifadeleri. Aslında hepsi de çok önemli. Şimdi çeşitli cümlelerle bunları pekiştirelim öğrendiklerimizi. Bakınız. I go jogging every morning. Her sabah yürüyüşe giderim. Genel alışkanlığım. Şu anda gidiyorum demiyoruz. Genel alışkanlık. I go jogging every morning. Ya da she goes swimming twice a week. Bakınız. She goes oldu o zaman. Şimdi demek ki şöyle bir mantık yürütelim. Go fiilinden sonra aslında fiillerden sonra ne yapıyorduk? Bir S harfi koyuyorduk. She'den sonra bir she go bir S harfi koyacağız. Ama doğrudan doğruya bir S yani S harfini koyarsak goes okunmuyor. Doğru çıkmıyor ağızdan. Bunu okutabilmek için bir özellikle sonu böyle o ile biten fiillerde bir E konulur, ondan sonra S harfi konulur. O zaman she goes. Bakın böyle oldu. Yani doğrudan doğruya she'lerin yanındaki S harfini hemen O'dan sonra koymuyoruz. Bir E harfi koyup S'yi koyuyoruz. Bu da özellik. She goes swimming twice a week.
Haftada iki kez yüzmeye gider. Ya da he goes to the cinema once a month. He goes to the cinema once a month. Bakınız, ayda bir kez sinemaya gider. Ya da we go on holiday once a year. We go on holiday once a year. Yılda bir kez tatile gideriz. Ya da I don't go jogging every morning. I don't go jogging every morning. Her sabah yürüyüşe gitmem. Yani sabah tempolu koşusuna, yürüyüşlerine gitmem. Sabah yürüyüşleri. I don't go jogging every morning. Ya da she doesn't go to school at the weekend. She doesn't go to school at the weekend. O hafta sonunda okula gitmez. She doesn't go to school at the weekend. Yine aynı şekilde bakın don't'lar, doesn't'lar, want fiilinde nasıl anlattıysam, like fiilinde nasıl anlattıysam hepsinde aynı. Have fiilinde nasılsa aynı yani don't'lar, doesn't'lar biliyorsunuz bunlar artık. He doesn't go to work at weekends. Bakınız, he doesn't go to work at weekends. Hafta sonunda işe gitmez. Yani çalışmıyor anlamında. He doesn't go to work at weekends. Ya da we don't go shopping on weekdays. We don't go shopping on weekdays. Go shopping gitmeyiz. On weekdays neydi? Hafta içi günlerde. Hafta içi günlerde alışverişe gitmeyiz biz. Hafta sonu gideriz. We don't go shopping on weekdays. Ya da they go trekking every weekend. They go trekking every weekend. Her hafta sonu trekking'e giderler. Yani doğa yürüyüşüne giderler. My brother goes fishing every 2 weeks. My brother goes fishing every 2 weeks. Yani erkek kardeşim every 2 weeks, her 2 haftada bir. Balık tutmaya gider, balığa gider. Soru cümlelerinde de nasıl yapıyorduk? Do'lu yapıyorduk. Do you go on a picnic every weekend? Do you go on a picnic every weekend? Her hafta sonu go on a picnic. Pikniğe gider misiniz? Yes, we do. No, we don't. Gider misiniz? Evet, gideriz. No, we don't. Ya da does she go jogging every morning? Does she go jogging every morning? O her sabah yürüyüşe gider mi? Yes, she does. Evet, gider. No, she doesn't. Hayır, gitmez. Bu yapıya bakalım. Bu cümlemize bakalım. What time do you go to bed at night? What time do you go to bed at night? Bakınız, go to bed yatmak, at night gece, geceleyin gece. Do you go diye sorduk, tekrardan sorumuzu yaptık ve what time'ı başta kullandık. Saat kaçta? Gece saat kaçta yatarsın? What time do you go to bed at night? I go to bed at 11:30 p.m.
I go to bed at 11:30 p.m. Biliyorsunuz saatleri okurken iki türlü okuyorduk. İsterseniz yani Türkçe'de de kullanıyoruz böyle dijital okuma gibi. Yani saat 11.30 der gibi. O zaman 11:30 diyoruz. Ama saat 11.30 demek istersek half past 11 diyorduk. Bunları görmüştük önceki videolarımızda. O halde saat 11.30'da yatarım. Yani PM zaten yine geceyi anlatıyor burada. I go to bed at 11:30 p.m. Ya da son bir cümlemiz. What time do you go to work in the morning? What time do you go to work in the morning? Bakınız, go to work işe gitmek. In the morning sabahleyin. Yine what time kullandık. What time do you go to work in the morning? Sabah saat kaçta işe gidersin? I go to work at 8:30 a.m. I go to work at 8:30 a.m. Yani burada da 8:30 diyebileceğimiz gibi half past 8 de diyebiliriz. Yine başında at olmak kaydıyla. I go to work at half past 8 a.m. Gördüğünüz gibi Simple Present Tense'in yapısı da hep aynı. Want'ta nasıl kullandıysak, like fiilinde nasıl kullandıysak, go fiilinde de ve diğer bütün fiillerde de aynı teknik yapıda kullanmış olacağız. Tek yapacağımız şey fiilleri iyi öğrenmek. Zaman kavramlarını iyi öğrenmek, neyi nerede kullanacağımızı bilebilmek. Bu bakımdan bol tekrar ve yüksek sesle bol okumak çok önemli. Notlar alarak öğrenmek çok önemli. Mutlaka notlar alarak öğrenin ve gördüğünüz her şeyi yüksek sesle okumaya çalışın. Bu bakımdan bu videomu bir kez daha böyle izleme imkanı bulabilirseniz durdurun videomu veyahut da sesi kesin. Kendiniz buradaki cümleleri okumaya çalışın, notlar almaya çalışın. Saatleri özellikle bir çırpıda söylemeyi öğrenin. Bunlar çok önemli. Size ciddi anlamda konuşmanızı ilerletecektir. Bu şekilde çalışırsanız da, konuşma pratiği yaparsanız da bu tekrarlarla, bol bol yüksek sesle okuma tekrarlarıyla İngilizcenizin yavaş yavaş ilerlediğini göreceksiniz. Bu video bu kadar.